Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size arı sütünden ve sağlığımıza etkilerinden bahsedeceğiz. Nedir arı sütü Aslanım?
Arı sütü, arıların yavrularını beslemek için vücutlarından salgıladıkları bir süt, bir arı ürünü. Özellikle de işçi arıların yavru arıları beslemek için vücudunda ürettiği bir süt. Anne sütü gibi düşünebiliriz. Arılar doğduktan sonra 3 gün arı sütüyle besleniyor ama kovanda bir arı hayatı boyunca arı sütüyle besleniyor. O arı diğer arılardan 2 kat fazla gelişiyor, 30 kat uzun yaşıyor ve her gün 2000 yumurta yumurtluyor. O arıya ne isim veriyoruz biliyor musunuz? Kraliçe arı diyoruz. Bir süper arıya dönüşüyor. Onu kraliçe arıya dönüştüren madde arı sütü. Normal bir arının ömrü sadece 45 gün iken hayatı boyunca arı sütüyle beslenen kraliçe arı 5 ila 7 yıl yaşayabiliyor. Ve aynı zamanda bu bol yumurta bırakma özelliği de yine arı sütünden ileri geliyor.
Arılar genetik olarak aynı özelliklerde dünyaya gelirken arı sütü sayesinde bir arı kraliçe arıya dönüşüyor.
Yani aslında bütün besinleri tek bir üründen alabiliyor kraliçe arıları. Doğru mu?
Aynen doğru. Çünkü içerisinde proteinler, amino asitler, organik asitler, yağ asitleri, enzimler. Dolayısıyla arının yaşaması için gereken bütün besin öğeleri mevcut. Onlar sayesinde de ve hatta fazlası, yani doğada olmayan, sadece arı sütünde olan bazı özel enzimler, proteinler ve organik asitler sayesinde de bu bahsettiğimiz görevleri, kovandaki görevlerini sürdürülebilir bir şekilde yapabiliyor.
Arı ürünleri uzmanı Doktor Aslı Elif Tanuğur Samancı, arı sütünün düzenli kullanımında çocuklarda ve yetişkinlerde beyin fonksiyonunu geliştirerek çocuklarda okul başarısını arttırdığı ve yetişkinlerde Alzheimer gibi hastalıkların tedavisini desteklediğini söylüyor.
Bilimsel çalışmalarda hem arı sütünün düzenli kullanımda performansı ve zindeliği arttırdığı, bağışıklığı güçlendirdiği, aynı zamanda genç kalmada kolajen sentezini tetikleyerek cildimizin, eklemlerimizin, dişlerimizin, saçlarımızın daha güzel ve genç kalmasında da etkili olduğu gösterilmiş. Kadın ve erkekler düzenli arı sütü tükettiklerinde onlarda da fertiliteyi arttırdığı, yani bebek sahibi olma ihtimalini kolaylaştırdığı da yine bilimsel çalışmalarda gösterilmiş. Aynı zamanda kalp damar sağlığını geliştiriyor arı sütü. Düzenli arı sütü tüketen bireylerde hem kandaki toplam kolesterol, hem trigliserit, hem de kötü huylu kolesterol miktarları dengeleniyor. Arı sütünü krem ve serum formülasyonlarının içeriğinde kullandığımızda ya da bu içeriği olan krem serum formülasyonları kullandığımızda bilimsel çalışmalar göstermiş ki hem kırışıklık alanı, hem kırışıklık sayısı, hem de leke miktarı azalıyor.
Arı sütünün saklanabilmesi için kısa bir süre sonra soğuk zincire alınması gerektiği belirtiliyor.
Isıl işlemden geçmemiş taze bala karıştırdığımızda, içine birazcık da propolis kattığımızda arı sütü hem ham bal hem de propolis sayesinde oda sıcaklığında korunabiliyor. Dolayısıyla doğru tüketimi ya taze arı sütü şeklinde tüketmek Ya da propolis, arı sütü, ham bal karışımı şeklinde, yani propolisli bir karışım halinde ya da yine ballı bir karışım halinde tüketmek. Bu ikisi de mümkün.
Uzmanlar arı sütü ve arı ürünlerinin tüketilebilmesi için ısıl işlem görmemesi gerektiğini belirtiyor.
Peki nasıl tüketeceğiz arı sütünü?
Taze arı sütünü yetişkinler bir çay kaşığı sabahları aç karnına dil altından alabilirler. Niye dil altından? Emilimi daha yüksek oluyor. Çocuklar için ise belki propolis arı sütü ham bal karışımı tüketmesi daha kolay olabilir. Çünkü taze arı sütünün tadı böyle biraz ekşimsidir ve güçlü bir tadı vardır, serttir. Orada da yine çocuk için formüle edilmiş bir formülden bir tatlı kaşığı her gün verebiliriz. Dolayısıyla bu şekilde her gün beslenmemize dahil ettiğimizde genç ve zinde kalmanın formülü diyelim arı sütü için.
Arı sütünün hem bağışıklığa olan etkisi ortada hem de beyin fonksiyonları olan etkisi yine üniversitelerde yapılan çalışmalarla kanıtlanıyor sevgili izleyiciler.
Besin değeri de son derece yüksek olduğu için çok az miktarlarda bile tüketsek bağışıklık arttırıcı etkilerini görebiliyoruz. 2016 yılında arı sütünün bağışıklık sistemine dengeleyici etkisiyle ilgili yapılmış çok güzel bir araştırma var. Sistemik lupus hastalığı olan, yani SLE hastalığı olan 40 çocukta düzenli arı sütü tüketiminin etkileri araştırılmış. Sürekli olarak bir gruba 3 ay boyunca günde 2 gram arı sütü verilmiş. Diğer gruba verilmemiş. Arı sütü alan grupta bu hasarların önlendiği, çünkü bağışıklık hücrelerinin dengeye geldiği bulunmuş. Dolayısıyla arı sütünün lupus hastalarında tedavi desteklediği gösterilmiş.
Arı sütünün sağlığımıza etkileri saymakla bitmiyor sevgili izleyiciler. Bakın, kanser tedavisinde arı sütünün faydalarını kanıtlayan bir çalışma yapılmış.
Çukurova Üniversitesi'nde karaciğer kanseri olan 4-7 yaş aralığındaki çocuklarda arı sütünün beslenmeye eklenmesinin tedavi destekleyici etkilerine bakılmış. Bu araştırmada bir ay boyunca düzenli olarak her gün 1 gram taze arı sütü çocuklara verilmiş. Bir ayın sonunda şu görülmüş, arı sütü alan çocuklarda hem beyaz kan hücrelerinin sayısı artmış, yani bağışıklık hücrelerinin sayısı artmış, hem nötrofil lenfosit değerleri, trombosit değerleri iyileşmiş, hem de aynı zamanda kan tablosu düzelmiş. Dolayısıyla karaciğer kanseri olan çocuklarda arı sütünün tedavi destekleyici olarak kullanılabileceği bu araştırmada belirtilmiş. Diyorum ki arı varsa hayat var, arıya ve ona bakan arıcılara sahip çıkalım.
Evet, Doktor Aslı Elif Tanuğur Samancı bize arı varsa hayat var dedi sevgili izleyiciler. Biz bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.